Biz ilk defa çocuk babası oluyoruz. Bilemedim 5 kere denedik. Bilemedin 10 kere çocuk projemiz oldu bizim. Hadi bizden önceki babamızın, dedemizin tecrübelerini de aldık, etti 50 çocuk. Hadi Sultan Fatih'ten beri bütün çocukları babalar nasıl yetiştiriyor diye bizim de büyük bir proje desteğimiz oldu. 100.000 çocuğun nasıl yetiştirildiğine dair tecrübemiz oldu diyelim. 1 milyon çocukla ilgili test yaptık diyelim. Hadi bilgisayar sayesinde tarihi de canlandırdık. 1 milyar çocuk nasıl yetiştirildi bunu denedik diyelim. Şeytan daha güçlü. Adem Aleyhisselam'dan beri her doğan çocuğun gırtlağına sarılıyor. Her doğan çocuğu damarlarından test ediyor. Sen doktora götürüp kan tahlili yaptırmadan çocuğa o damarlarındaki kana giriyor. Çok deneyimli, çok güçlü ve profesyonel bir düşmandan çocuk kurtarmaya çalışıyoruz biz. Bizim gençlerimiz avucumuzda keklik değil bizim. Benim çocuk nasıl olsa evlendirdiğim zaman evlendiririm, kıldırttığım zaman namaz kıldırttırırım diye hayal edemezsin. O çocuğu sen mezarda iken şefaatçin olarak bekliyorsun. Melun şeytan daha hayattayken onu destekçi, yardımcı, kobay olarak bekliyor. Bu nedenle kardeşler, şu gençler üzerindeki hayallerimizi gerçekleriyle şöyle bir anlamamız lazım. Bu nedenle şeytana karşı korunmamış genç, şeytanın da onun üzerinde hayalleri bulunduğunu bilmeden eğitmeye çalıştığımız, yönlendirmeye çalıştığımız, evlendirmeye, namusunu korumaya çalıştırdığımız gençler kolay kolay bizim olmayacaktır. Çünkü biz köylü kafasıyla iş yaparken şehirli cambaz gelip bu çocuğu alacak bizden. Şimdi biz zannediyoruz ki gözünü kapattın mı çocuğun haram görmez. Gece uyurken rüyasında gördüklerini ne yapacaksın? Sadece göz kapatma meselesi değil bu. Rüya görmesini de engelleyecek halin yok ya. Bu nedenle birinci genç yetiştirme taktiğimiz Kur'an öğretmek değildir. Önce Allah'ın yeryüzünde kurduğu savaş düzenine göre düzen kurmaktır. Yeryüzünde Allah'ın kurduğu savaş düzeni karşımızdaki şeytanın profesyonelliğini ve çok büyük bir tecrübeyle bu savaşı yaptığını, bizim de amatörlüğümüzü ve acemiliğimizi bilerek girdiğimiz savaştır. Burada tek çaremiz var. Asla çaresiz değiliz. Asla umutsuz değiliz. Mümin genç umudumuzdur, geleceğimizdir. Allah'ın izniyle cennetimizdir.
Ama bu savaşı Allah'ın kurduğu düzene göre yapmak zorundayız. Kanunumuz şudur: şeytanın da karşı cephede bulunduğu bir savaşı kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin taktikleriyle yapacağız. Kesinlikle Kur'an-ı Azimuşşan'ın öğrettiği taktiklerle yapacağız. En basitinden, en basit örnek olarak söylüyorum. Ashab-ı kiramın gençleri daha sonra, yıllar sonra nasıl yetiştirildiklerini anlatırken Abdullah İbni Cündüp diyor ki, önce bize iman aşıladılar, sonra da Kur'an öğrettiler diyor. Dikkat ediniz. Önce iman aşıladılar, yani kim aşıladı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Önce iman aşıladılar, sonra Kur'an öğrettiler. Böylece de mümin olarak yaşadık, bugünlere geldik diyor Sahabi. Bakınız biz ise çocuğumuzun amme cüzünü bitirmiş olmasını bu büyük savaşın yeterli bir taktiği olarak görüyoruz. Mesela deniyor ki bu Kur'an okumayı da öğrendi, buna rağmen şöyle yaptı deniyor. Bu bir savaş değildi ki. Böyle bir taktik sana kim öğretti? Bu çarşaf giydiği halde filan rezilliği yaptı deniyor. Hayır efendim. Zaten bu çarşaf savunma sistemi değildi. Savaş taktiklerinden biri değildi. Tesettürden önce, hafızlıktan önce, ilmuhal bilgisinden önce hafiz ve alim olan, aziz olan, kahhar olan, kullarını imtihan etmek için dünyaya gönderen Allah'a iman güçlü bir şekilde yerleşmeliydi.